Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda telesatış yöntemini derinlemesine inceleyeceğiz. Telesatış, doğru uygulandığında müşteriyle güçlü bir bağ kurmanın ve satış hedeflerinize ulaşmanın mükemmel bir yoludur. Hadi bu önemli satış tekniği hakkında bilmeniz gereken her şeyi öğrenelim. Telesatış, telefon aracılığıyla müşterilere ürün veya hizmet sunma sürecidir. Doğru teknikler kullanıldığında müşteri memnuniyetini artırır ve satış oranlarınızı yükseltir. Özellikle pandemi döneminde telesatış, yüz yüze satışın yerini alarak büyük önem kazandı. Başarılı bir telesatış için bazı önemli kurallar vardır. İşte bunlardan bazılarına birlikte bir göz atalım. Telefonla satış yaparken ses tonunuzun güven verici ve samimi olmasına dikkat edin. Profesyonel ama dostane bir tavır müşteriye güven verir. Ürün veya hizmetiniz hakkında kapsamlı bilgi sahibi olun. Müşterilerinizin sorularını yanıtlayacak donanıma sahip olmanız ikna sürecini hızlandırır. Müşterileri rahatsız etmeyecek saatlerde arayın. Sabah saatleri ya da iş çıkış saatleri genellikle daha etkili olabilir. Müşterinin ihtiyaçlarını ve beklentilerini anlamak için doğru sorular sorun. Bu ürün size nasıl yardımcı olabilir gibi sorularla müşterinin ilgisini çekin. Telesatışta satış kapama tekniklerini doğru zamanda kullanmak çok önemlidir. Müşterinin kararını kolaylaştıracak cümleler kurun. Telesatışta karşılaşabileceğiniz bazı zorluklar ve bunların üstesinden gelme yolları şunlardır. Müşteriden olumsuz yanıt almak moral bozucu olabilir. Ancak bu durumu profesyonelce yönetmek önemlidir. Müşterinin neden hayır dediğini anlamaya çalışın ve alternatifler sunun. Müşteri ilgisiz görünüyorsa konuşmayı daha kişisel hale getirin. Örneğin, onların ilgisini çekebilecek bir hikaye anlatabilirsiniz. Telesatışta başarılı olmak için kendinizi sürekli geliştirmeniz ve motive kalmanız çok önemli. İşte birkaç ipucu. Satış eğitimleri alın ve düzenli olarak pratik yapın. Bu hem teknik bilginizi hem de özgüveninizi artırır.
Olumsuz geri dönüşlere takılmadan motive kalmak için hedeflerinizi netleştirin ve başardıklarınızı hatırlayın. Kendinize küçük ödüller vermek de motivasyonunuzu artırabilir. Telefon görüşmelerinde kullanabileceğiniz bir konuşma metni hazırlayın ve zamanla bu konuşma metnini geliştirmeye çalışın. Müşterinizin yerine kendinizi koyun ve onların ihtiyaçlarını anlamaya çalışın. Telesatışta uzun ve karışık açıklamalardan kaçının. Mesajınızı kısa ve anlaşılır bir şekilde iletin. Telesatış, doğru teknikler ve stratejilerle başarıya ulaşmanızı sağlayacak güçlü bir satış yöntemidir. Bugün öğrendiklerinizi uygulamaya geçirin ve telesatışta fark yaratın. Unutmayın, telefonun diğer ucunda sizi dinleyen her müşteri potansiyel bir fırsattır. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinize bol satışlar.